Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum, Astrolog, Şifacı Ferdi Bozduman. Efendim, bugün sizlerle her şeyden önce ikiz alev ve çift ruh, eril dişil, güncel açılımı, olası geleceği, gelecek üzerine bir açılım yapma kararı aldım. Ve çok özel desteler kullanacağımı söylemiştim bir dahaki sefere size. Ve gördüğünüz gibi bugün bize eşlik edecek olan destelerimiz son derece güzel. Sevgili abime çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket gerçekten. <laughs> Bunlar da evet elimde geldi ve çok severek, çok istediğim bir deste. Uzun zamandır getirtmeye çalışıyordum. Abim sağ olsun <laughs> yurt dışından bulmuş, alıp getirmiş kendisi. Ama bunları Türkiye'den aldığını söylemişti bana. Bunu yurt dışından, çünkü bunu bulmak çok sıkıntıydı. Özellikle. Gerçi Amazon'a düşüyor ama bir türlü ben denk getiremedim her şeyden önce. Öyle de bir durum var. Şunları şöyle indireyim. Bunları bir dahaki açılımda kullanacağım. Şu ikisini. Bu ikisini bir dahaki açılımda kullanacağım. Bunlar Amazon'da mevcut. Bunları rahatlıkla edinebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Gerçekten bu işi erbabıyla yapan insanlar için söylüyorum. Bugün kullanacağımız desteler her şeyden önce. Onları bir paylaşmak istiyorum sizinle. Evet. Ve her şeyden önce diğerini de göstereceğim ama önce kartlarımızı bir ayarlayalım. Ondan sonra benim en çok sevdiğim, çok istediğim, tabii ki bunları okuma hakkını Yüce Yaradan verdiği için, nasip ettiği için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Yüce Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Evet, bakalım. Şimdi evet, çok severek, çok istediğim desteler. Bunlar benim. Şimdi bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıyorsunuz. Ve adınız ve soyadınızla randevunuzu oluşturup ondan sonra görüntülü WhatsApp'tan ya da FaceTime'dan görüntülü bir şekilde seanslarımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki özellikle ikiz alevler ve çift ruhlar inanılmaz derecede zor kavuşurlar. Aralarında birbirine benzerlikleri vardır. Birbirlerini görür görmez tanırlar. Bazen istemedikleri evlilik yaparlar başka birileriyle ama akılları ve ruhları her zaman birbirlerindedir onların. Ve tabii ki çok karmik sınavlar vermeleri gerekir. Özellikle aileleriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili, eşleriyle ilgili bazen böyle Bir de sahte, siz onu ikiz ruhunuz sanırsınız. İkiz aleviniz sanırsınız. Yani çift ruhunuz sanırsınız. İşte ikiz aleviniz sanırsınız ama o sizin sahte ikiz alev ya da çift ruhunuzdur. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bu kişilerde karmik öğretiler öğretmek için gelmişlerdir. Ama siz her seferlerinde her türlü işaretler, sistem bunu sağlayarak, bunu önünüze getirerek onun sizin ikiz aleviniz ya da çift ruhunuz olduğunuza dair mesajlar verir. Oysa sizi aldatır. O yüzden gerçekten bunu çok doğru ayırt edebilmek lazım. Bir de mesela boşanma kararı alırsınız. Birbirinizi bulmuşsunuzdur. İki taraf da evlidir ya da tek taraf evlidir. Bazen benim danışanlarımın arasında birbirlerinin ikiz alevi olup gerçekten tek taraf evli olanlar oluyor. Çift taraf evli olanlar oluyor. İmtihanlarını ve sınavlarını vermeden onlar hiçbir şekilde ayrılamazlar. Çünkü sistem buna, ilahi güç buna izin vermez. Sistemi buna izin vermez ve sürekli ağır engeller çıkartır. Bu yüzden ben bugün bu konu üzerine açılım yapma kararı verdim. Bir de açılımlarımda direkt başvuruluyor. İşte o benim ikiz ruhum, ikiz alevim, ikiz ruhum, ruh eşim gibi başvurular geliyor. Bir bakıyorum ki hiçbir ikiz alevlik yok, ruh eşi yok, çift ruhluk yok. Yani alakası yok dediği kişinin konunun kendisiyle ilgili. Kişi onu öyle, o ona öyle gösteriliyor enerjisel olarak. Oysa kişiye acı çektirmek, karma yaratmak için gelmiş. İkiz alevler çift ruhlar arasında ya da ruh eşim dediğiniz kavram arasında kavuşanlar olur, kavuşamayanlar olur. Erken kavuşanlar ve çok geç kavuşanlar olur. Bu aşama aşama değişir. Çok farklı engellere sebebiyet verirler ve ben o yüzden engeller sebebiyet verir. Kavuşup ya da kavuşmamaları yaşayacakları öğretilere göre, geçecekleri imtihanlar süresindeki gelişme süreçlerine göre değişir. Evet. Aa, bugün dilim niye böyle oldu? <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Erillerle başlamak istiyorum. Oh, ah, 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 ah. Her şeyden önce şunu söyleyebilirim ki buradaki eril enerji ciddi derecede psikolojik bir süreçten geçiyor. Bir dönüşüm süreci içerisinde kafasında sürekli türlü türlü sorular geçiriyor ve bu türlü türlü soruları geçirirken de kendini aşmaya, kendini gerçekten geliştirmeye çalışıyor. Olayları idrak etmeye çalışıyor. Özellikle kafasını karıştırmış olan Bir enerjinin, bir dostunun, bir arkadaşının olduğunu görüyorum. İşte bunun sonucunda size çok farklı davranmış olabilir. Kötü, acımasız davranmış olabilir. Bunu söyleyebilirim. Aslında şunun farkında ve bilincinde, ben kendimi tüm çıplaklığımla, tüm açıklığımla ona sunmalıydım. O benim gerçekten ikiz alevim, çift ruhum ve evet benim anlaşmalarım var, sözleşmelerim var. Belki başka biriyle evliyim, belki aileme karşı gelemiyorum. Kolektif adına eril ve dişil işte. Yani bunu düşünün. Bu bir enerji sonuçta. Ve benim ona sadık olmam gerekiyordu. O gösterdiğim sadakati devam ettirmem gerekiyordu dediğini görüyorum. Ama burada bir takım işte hırsızlıklar olmuş, ortalığı karıştıranlar olmuş ve bu sizin onun şansınız olduğunu bile bile, gerçek bir aşk olduğunu bile bile akıllıca davranması gerekiyormuş. Yani özellikle de ilk başlarda ilişkisini gerçekten çok akıllıca ve sistematik yürüttüğünü görüyorum. Hatta cinselliği bile en son plana atmış olabilir ama yapılan bir takım üzerindeki büyüler, etrafından yapılan büyüler, ilişkinize yapılan büyüler ya da sizi kimse bilmiyorsa da hayatında kim varsa onu kullanmak amaçlı ona yaklaşsın ve diğer insana dönsün diye yapılan şeyler onu sizden koparmış. Hatta burada evli olmayanlar, nişanlanıp ayrılanlar ya da evlilik düşüncesinde olup da beraber birbirlerinden ayrı kalıp da kopanların da enerjisi geldi. Gerçekten aslında birbirlerini bulmuşlar ama koparılmışlar. Çünkü gerçekten çok iyi haberleşme ve çok büyük bir umut ışığının olduğu ve eril gerçekten sizinle yol almak istemiş. Ta ki o etkiler yapılıp onun böyle aklını karıştırıp onun daha böyle kurnazca düşünceler içine girmesini sağlayana kadar ve ten uyumu çok yüksek. Ruhlarınız birbiriyle sevişiyor. Bedenin sevişmesini bırakın. Resmen ruhlarınız birbiriyle sevişiyor ve birbirinizle sizler gerçekten bir bütün olabilir misiniz? Ama aranızda gerçekten çok zorlu imtihanlara maruz kalanların enerjisi geldi. Bana burada bir ayrılık, ayrılar daha baskın geldi. Beraber olanlara da bir yolların ayrılma, ayrılığa doğru gitme, birbirleriyle şu an beraberlerken de erillerin gerçekten ruh eşleriyle, yani ikiz alevleriyle, çift ruhlarıyla yollarını ayıracaklarını gördüm. Aslında siz birbirinizle, o eril sizinle kendisi oluyor. Siz de onunla kendiniz oluyor musunuz diyebilirim. İki taraftan da bir enerji bana şu an aktı. Çünkü böyle yorumluyorum. Ve büyük bir emek verilmiş. Yani eril enerji gerçekten şu anda bir takım hamleler yapmaya çalışıyor. Olayları analiz ediyor. Olayları sürekli değerlendiriyor. Ve sürekli değerlendirmesine rağmen kendiyle yoğun bir çelişki yaşadığını görüyorum. Benim hatta birbirlerinin ikiz alevi olan bir danışanım vardı. Bundan yaklaşık 10 yıldır ben burada yaşıyorum. Bir dakika, şimdi 2 gün sonra taşınacağız. 10 yıldır burada yaşıyorum. 10 yıl burası. Tabii ondan 3 yıl önce Antalya'da yaşıyordum. 13 yıl önce, 13 yıl önce oluyor. Ve biz yoğun bir çalışma sistemine girdik ve gerçekten kadın eşinden ayrılmıştı. Çünkü çocuğu da artık bu ayrılığın olmasını istiyordu. Hatta çocuğuyla da ilgili bir sağlık problemi vardı. Çocuğu henüz 8-9 yaşlarındaydı o zaman. Yabancı bir bakıcısı vardı. Bayağı hali vakti yerinde bir danışanımdı benim. Yani tüm dünyayı gezmiş, görmüş ama kuru kuru gezmemiş, yaşamına kendine bir şey katmış bir danışanım. Çocuğunun da erken ergenlik problemi vardı. Çabuk yaş alıyordu. Sürekli bir iğne alması gerekiyordu. Kendisi ayrılabilmişti ama beyefendinin davaları sürekli uzuyordu, erteleniyordu ve yoğun bir şifa çalışması almaya başladı. Ve davalar hızlandı ve kadın en sonunda mahkemeye gelip evet artık ayrılmak istiyorum deyip imzayı atmasıyla beraber bir 7-8 aylıkta bir bekarlık süreci yaşamak istedi beyefendi. Ondan sonra evlendiler ve ikisinin de çocuğu vardı zaten farklı eşlerinden. Beyefendinin de hali vakti çok iyiydi. O zaman onlar da Antalya'da yaşıyordu. Ve hanımefendi Antalya'da yaşıyordu. Beyefendi İstanbul'da yaşıyordu. Ve İstanbul'da bir hayat kurdu hanımefendi de. Kendi yatırımları var. Beyefendinin kendi yatırımları var. Gerçekten iş dünyasının bilindik simaları hepsi kendi alanında. Halen de öyle. Basında zaman zaman denk geliyorum ben onlara. Tanınan kişiler. Ve o çalışmalarımız yani işe yaradı ama çok ağır öğretilerden geçti. Çünkü sistem tamamlamıştı ama diğer taraftaki beyin çocuğu buna hazır değildi. Ne zaman ki çocuğu da buna razı geldi. Bunun üstüne Beyefendinin eşi evet oğlum istiyor, diğerinin kızı vardı hatta, oğlum istiyor deyip boşanmaya bu şekilde mahkemeye gelip olmuştu. Yani çocukların acı çekmesine ilahi sistem hiçbir zaman izin vermez. İki tarafın da çocuklarının ziyan olmasına izin vermez. O yüzden kopuşlar yaşar ve onları kopuşlar yaşayabilirsiniz. Ya da çocuklarınız yoktur, ikiniz de bekarsınızdır ama başka ailevi etkenler, başka konular, karmalar yaşamanızı sağlar. Bekar olanlar için özellikle söylüyorum. Ya da taraflardan biri evlidir. Ama öğretiler tamamlandığı zaman ve öğretilerin önündeki engelleri aşmak için o tıkanıklıkları aşan enerjileri hayatınıza aldığınız zaman, şifayı aldığınız zaman engeller zaten kalkar. Burada da bir takım engeller olduğunu, aşırı engeller olduğunu o bunun üzerine anlattım. Aşırı engeller olduğunu görüyorum ama bu aşırı engellerin aslında aşılabilecek engeller olduğunu, sadece bu şansın yaver gitmesi için o blokajların kaldırılması için bir bakın anahtar üstüne anahtar geldi ve gördüğünüz gibi evet, anahtar üstüne anahtar. Yani bu bir takım kötü enerjilere işaret ediyor. Erilin üzerindeki enerjiler o kadar kötü ki, o kadar kuvvetli büyüler var ki eril enerji sürekli uyuyor. Aslında sana gelmek istiyorum diyor. Seninle olmak istiyorum diyor. Dişillere bakalım. Tabii dişiller daha çabuk bir uyanma sürecinde, her ne kadar eril enerjiyi kaldırmış olduğu gözükse de, eril enerjiyi gömmüş olduğu gözükse de aslında kendisini ölü gibi hissediyor. Siz dişiller hissediyorsunuz. Ya da izleyen eriller için söylüyorum. Dişilin bulunduğu durum bu. Ve gerçekten erilinin ona eskisi gibi geleceği, bakın elmas yüzük var burada da, gül var. Yani gerçekten bu aşkın canlanacağı günü bekliyor. Erilini daha bitirmemiş. Umursamaz gibi gözükse de dişil aslında erilinin yolunu gözlüyor. Çünkü erili olmadan ikiz alevi olduğunu biliyor onun. Onun çift ruhu olduğunu biliyor. Ruh eşi olduğunu bildiği için, yani ben diğer tabirleri de kullanıyorum. Her ne kadar kolyenin ucu kapalı olsa da orada çift gül var, görüyor musunuz? Orada ikinizi koymuş kalbine dişil. Yani ikinizi taşıyor orada ve bu ilişkinin güçleneceği, bakın ayı geldi ve ayı geldi, görüyor musunuz? Bu ilişkinin güçleneceği ve başarının elde edileceği zamanı bekliyor buradaki dişil. Ve buradaki dişil de psikolojik olarak çökmüş bir durumda. Olaylara anlam veremiyor. Anlam veremediği olayların olması, zorlu bir sürecin geçmesi ama farklı yüzlerinizi belki birbirinize gösterdiniz. Birbirinizi ifade edemediniz. Bu yüzden böyle kopuşlar yaşadığınıza dair bir bilgiler aldım. Kolektif açılım sonuçta bu, size özel bir açılım değil. Ama Ya aslında siz birbirinizle coşuyorsunuz, birbirinizi bulmuşsunuz, birbirinize o kadar şanslı geliyorsunuz ki. Sadece kader ağır bazı imtihanlara tabi tutmuş. Bakın fare, nasiplerinizin tüketilmesi, dişil, yani size de dişillere de buluşan büyüler olduğunu görüyorum. Yoksa çok güçlü bir ilişki, çok kuvvetli bir ilişki. Yani gerçekten birbirinizin ikiz alevisiniz, çift ruhusunuz, ruh eşisiniz. Yani büyük bir çekim var aranızda bir defa. Aslında burayı sona bırakıyorum ama ben burayı sonda açmak niyetindeyim. Sonda açmak niyetindeyim ve arzusundayım. Öyle istiyorum. Orayı özellikle almadım. Bir dakika. Bir mola, bir belki birbirinizi, yani hep sürekli birbirinizin kötü noktalarını aslında yüzünüze vurmuşsunuz ya da olmadık şeylerden, olmadık sıkıntılardan dolayı problem yapmışsın, yani yapmışsınız ve bir sabitlik var düşüncelerde. Bu sabitliğin bir değişmesi lazım. Gerçekten bu mola sürecinde iyice bir şeyleri analiz edip akıllıca hamleler yapmalısınız ki birbirinizle tekrar o parıltılı, o iyi dönemi, o romantik zamanlara geçebilirsiniz. Yani buradaki dişilin bu büyülerin belki gitmesi, bu aradaki kişilerin gitmesi için iyi hamleler yapıp bu enerjileri aradan çıkarması gerekiyor. Ve bunları aradan çıkardığı takdirde o zaman başarının olacağını ve o zaman bu duygu dolu coşkunun bir araya gelip sizin birbirinizle kavuşacağınızı gösteriyor. Çünkü ikinizin de toprağı suyu birbirine göre, ikinizin de birbirine bir zararı yok. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Açılımımı tamamlamışken şunu söylemek istiyorum. Bir de enerji kartlarından çekeceğim. Ondan sonra söyleyeyim bunu. Ben niyet edeyim. Bir dakika. Evet. <sighs> Tapınak yolu, ilahi gücün, arınmanın ne kadar önemli olduğunu dinlemenin, Kötü enerjilerden arınmanın, yin ve yang biliyorsunuz ki eril dişil, karanlık ve aydınlık tarafları temsil eder ve çok önemlidir Feng Shui'de de. Bunu da belirteyim. Çiçeklenen bolluk. Yani sizin yaşamınız birbirinizi çekiyor. O enerjiniz, ruhlarınız birbirini istiyor. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Birbirinizle bir bütünsünüz. Yani elmanın yarısı değil aslında, yani pardon, biriniz armut, biriniz elma değil. Diğeriniz elmanın diğer yarısısınız. Yani anlıyor musunuz? Bütünsünüz. Ve gerçekten bir ikiz alevlik var ve aslında iyi zamanların geleceğine dair müjdeler de veriyor. Bu arada artık çok fazla obje göremeyeceksiniz. Taşınma sebebiyle hepsini dağıttım. 2-3 tane bıraktım. Görsellikten ziyade daha düşüncesel, daha hissiyatlı, daha zihinsel, sezgisel bilgiler sizlere vermek istiyorum. Bu yüzden bu görsellikleri beklemeyeceksiniz benden. Efendim ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıyorsunuz. Adınız ve soyadınızla randevunuzu oluşturuyorsunuz. Menajerim size gerekli olan yardımları yapacaktır ve sizi cumartesi sabahı sanırsam, pazar sabahı mı olur? Sürpriz bir açılım daha bekleyecek. Allah'a emanet olun efendim.